Oyuncak kanişler ve Pomeranianlar, Türkiye'de inanılmaz derecede popüler. Küçük boyutları ve sevimli kişilikleri onları ideal birer arkadaş yapıyor. Bakımları kolaydır ve apartman hayatına çok uygundurlar. Türkiye'de birçok kişi onları sevgi dolu ve sadık evcil hayvanlar olarak görüyor. Popülerlikleri aynı zamanda yetiştiricilere olan talebin de yüksek olduğu anlamına geliyor. Bir yetiştirme işi başlatmak tatmin edici olabilir. Ancak bu işe girişmeden önce hazırlıklı olmak ve süreç hakkında bilgi sahibi olmak önemlidir. Köpeklerin sağlığını sağlamak için sorumlu yetiştirme uygulamaları bir zorunluluktur. Oyuncak kanişler çok rağbet gören bir cinstir. Türkiye'de oyuncak kaniş fiyatları değişiklik gösterebilir. Soy ve yetiştirici itibarı gibi faktörler devreye giriyor. Ortalama olarak bir oyuncak kaniş yavrusu 15.000 ila 30.000 Türk lirası arasında mal olabilir. Sadece saygın yetiştiricilerden satın almak çok önemlidir. Saygın yetiştiriciler köpeklerinin sağlığını ve refahını ön planda tutar. Uygun belgeleri ve bakımı sağlarlar. Yavruları önemli ölçüde düşük fiyatlarla sunan yetiştiricilere karşı dikkatli olun. Bu yavrular, sorumsuz yetiştirme uygulamalarından geliyor olabilir. Pomeranianlar, Türkiye'de popüler olan bir diğer küçük cinstir. Bu sevimli köpekler, kabarık tüyleri ve canlı kişilikleriyle tanınırlar. Tıpkı oyuncak kanişlerde olduğu gibi, Pomeranian fiyatları da soy ağacı ve yetiştirici itibarına göre değişiklik gösterir. Türkiye'de Pomeranian yavruları genellikle 10.000 ila 25.000 Türk lirası arasında değişmektedir. Yine, etik yetiştiricileri ön planda tutmak çok önemlidir. Sorumlu bir yetiştirici, yavrularının sağlığını ve mizacını garanti eder. Ayrıca gerekli aşıları ve evrakları da sağlayacaklardır. Bölüm 4 Mevzuata uygunluk, izinler ve evraklar. Türkiye'de bir köpek yetiştirme işi kurmak, belirli izinler ve belgeler gerektirir. Devlet tarafından belirlenen tüm düzenlemelere uymak çok önemlidir. Bu düzenlemeler, sorumlu yetiştirme uygulamaları sağlamak için vardır. Öncelikle, yerel yetkililerden bir yetiştirme izni almanız gerekecek. Bu lisans, etik yetiştiriciliğe olan bağlılığınızı gösterir. Ayrıca yetiştirme tesisinizi de kaydettirmeniz gerekecek. Bu kayıt, tesisinizin hayvan refahı için gerekli standartları karşıladığından emin olmanızı sağlar.
Bölüm 5. Köpeklerinize uygun şekilde bakmak çok önemlidir. Buna beslenme, alan ve sorumlu yetiştirme uygulamaları dahildir. Yüksek kaliteli köpek maması, sağlıkları ve refahları için olmazsa olmazdır. Royal Canin, farklı ırklar ve yaşam evreleri için özel formüller sunan saygın bir markadır. Ayrıca köpeklerin egzersiz yapmak ve sosyalleşmek için geniş bir alana ihtiyacı vardır. Onlar için temiz ve rahat bir ortam yaratın. Yetiştirme söz konusu olduğunda annenin ve yavruların sağlığını ön planda tutun. Uygun üreme sıklığını ve çöp boyutlarını belirlemek için bir veterinere danışın.